Merhaba, ben Nergiz. Nergiz'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kahvaltı sofralarınıza çok yakışacak, ister peynirle ister reçelle tüketebileceğiniz nefis bir krep tarifi paylaşacağız. Gerekli olan malzemelerimiz 1 su bardağı süt, 1 su bardağı su, 1 adet yumurta, 2,5 su bardağı un, tuz ve 2 küp şeker kullanacağım. Tamamen sizin kendi damak tadınıza göre tuz veya şekeri azaltıp çoğaltabilirsiniz. Şimdi krep hamurumuzu yapmaya başlayalım. Öncelikle bir adet yumurtamızı çırpma kabımıza alıyoruz. Üzerine 1 su bardağı sütümüzü ekliyoruz. Şöyle yumurtayla sütü güzelce çırpalım. Ben şeker ve tuzu da ilave ediyorum. Birlikte erimeleri için. 1 su bardağı suyu ekliyorum. Şöyle güzelce hepsini karıştırdım. Şimdi yavaş yavaş kontrollü bir şekilde unumuzu ekliyoruz. Şöyle bir miktarını koydum, karıştırıyorum. İstediğimiz kıvamı alana kadar yavaş yavaş unumuzu ekleyeceğiz. Evet, bu şekilde bir kıvam olacak. 2 su bardağı un yeterli geldi. Kontrollü bir şekilde ekledik. Bakın şöyle akışkan bir kıvam. Kek hamurundan daha sıvı bir kıvam elde etmemiz gerekiyor. Şöyle bakın şu şekilde gösteriyorum. Gayet akışkan, yumuşak bir hamur elde ettik. Şimdi ocağımıza geçelim. Tavamızı ısıtalım. Tavamızı ısıttık. Tavamızı şöyle çok az bir şekilde yağlıyoruz. Şöyle fırçayla her tarafına sürelim. Tavamızı yeteri kadar ısıttık. Şimdi bir kepçe krep hamurumuzu koyuyoruz. Şöyle yavaşça tavanın her tarafına gelecek şekilde büyütüyoruz. Hiç dokunmuyoruz. Bakın üzeri göz göz olmaya başladı. Şimdi artık çevirelim. Şöyle yavaşça çeviriyoruz. Evet, arka yüzünü biraz daha kızartalım. Evet, kremimiz kızardı. Şimdi alalım tavadan. Yenisini tekrar aynı şekilde tavamıza koyuyoruz. Bakın göz göz olmaya başladı. Şöyle spatula ile bir kontrol edelim. Şimdi çevirebiliriz artık. Evet, iki yüzü de kızardı. Şimdi alıyoruz. Aynı işlemi hamurumuz bitene kadar tekrar yapıyoruz.
Gördüğünüz gibi tavamızı bir sefer yağladık. Yeterli geliyor. İsterseniz çok az miktarda tekrar yağlayabilirsiniz tavayı. Ben kreplerimi pişirirken siz de kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, ayrıca beni Instagram'dan Nergiz'in Mutfağı YouTube hesabından da takip etmeyi unutmayın. Kahvaltılık kreplerimiz hazır. Siz de benim gibi isterseniz peynirle, isterseniz tatlı kremalarla servis yapabilirsiniz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Videoyu beğenmeyi, başka tarifler için yorum yazmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.